Ana, he, bunlara mı havlıyorsun? Ulan ben ne diyorum ya? Dostum bu Blue Cheese bir havlıyor havlıyor. Meğer şurada kaplumbağalar çiftleşiyormuş, ona havlıyor. Bak bak bak, suçüstü yaptık. Bak Blue Cheese'in önündeler, görmüyor. Ulan ben diyorum bu manyak niye havlıyor? Lan. Adamları suçüstü yakaladım ya. Yalnız erkeği küçükmüş. Abi bu nasıl bir olaydır ya? Bize mi denk geliyor? Bakın çiftleşiyorlar. Şöyle yakından alayım. Ha. Blue Cheese senin önündeler, görmüyorum bile. Ha, gördü. Bak bak oradalar. Ha, gördü. Blue Cheese'e bak ya, kaplumbağaları bastı. Hem de iş üstündeyken. Yalnız çok enteresan. Erkeği küçük. Bak buradalar. Gel bakalım. Aha. Bak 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 korkuyor. Dur bakalım. Şu erkeğe, şu da dişisiydi. Çiftleşiyorlar yazık. Ama aferin Blue Cheese de yavaş yavaş dostlarım alan korumaya başladı. Çünkü 6 ayı geçti. Yavaş yavaş artık tepki veriyor dışarıdaki seslere, gelene, geçene. O güzel bir şey. Tabii ki hani saldırmaya yönelik değil. Benim düşüncem Blue Cheese ancak bu şekilde birine saldırır. Akşam gelirse, çünkü bizim çift de öyleydi. Bizim çift çok uysaldır ama akşam biri eve geldiği zaman dostlarım saldırgan oluyordu. Hele ki bir de ben yoksam daha saldırgan oluyordu. Büyük bir ihtimal Blue Cheese de aynı onun gibi olacak. Çünkü American Staff, American Bully bu ırklar birbirine yakın. O yüzden yeah. Zaten hani ben kötü niyetli akşam gece, bir de bu köpekler öyle akıllı ki dostlarım, o saatte orada normal yabancı birinin olmaması gerektiğini biliyorlar. Bir de hele ki siz yoksanız etrafta daha da saldırgan oluyorlar akşamları. O yüzden niye Blue Cheese'de aynı o karakter var. Değil mi kız?
Aferin. İyi, ufaktan bir ilerleme var. Biz bu kaplumbağa kardeşleri rahat bırakalım. İşlerini halletsinler. Çünkü bunlar da tabii ekosisteme yararı vardır dostlarım. Ne bakımdan yararı var bilmiyorum ama Allah boşuna yaratmamıştır bu kardeşleri. Ben diyordum ne o ses ya? Yılan mılan mı göreceğiz? Tavşan filan mı? Ya hadi gel bulacağız. Gidelim. Gel kızım gel. Abi burada ne kadar taş var ya. Bayağı büyük büyük taşlar var dostlarım. Şuna bakın ya. Kameradan küçük duruyor ama yani bayağı bir şöyle gerçekte. Hatta şöyle. Blue Cheese gel buraya. Gel. Gel gel. Tamam aferin dedik ama şımarma. Şu lambilleri de ben koydum kenara. Belki ileride lazım olur diye atmak istemedim. Gel. İyi, en azından boşuna havlamadığını gördük hep birlikte. Demek ki boşuna havlamıyormuş. Biraz rahatsız ettik onları tam iş üstünde <laughs> ama neyse olsun artık. Bak bu sosis de yine kaçıyor. Ulan işin gücün kaçmak. Gel şuraya. Gel. Sosis. Gel bakalım. Ah, ah, ah. Şunu öyle bir sevmek istiyorum ki dostlarım ya. Çok sevilmelik. Çok sevilmeliksin, gel. Ama seni doya doya çocukken sevemeyecek miyiz? Büyüyeceksin 2 gün sonra. Gel gel. Hop hop hop. Fazla üstüne de gitmiyorum ki ürkmesin. Yavaş yavaş güvenecek artık bize. Gel. Hafif bir seveyim gel. Gel hafif bir seveyim. Blue Cheese'in oturuşa bak ya. Of. Şu an akşamüstü. Manzara çok güzel ya. Gel.
Hay. Şşt. Bak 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 bak. Ne yakaladı o? Vay. Şşt. Ne yakaladı o? Bir dakika, gör gidip bakmam lazım. Sanki ağzına bir şey aldı ya. Vay. Ah. Oğlum köpek saldırırken niye bir şey yapmıyorsunuz? Al. Vay. Çekil. Adam bize saldırıyor ya. Oğlum sen civciv mi aldın eline? Ona su vermem lazım benim ya. T-Rex'ler durun. Hay anam ya. Yine mi girdin? Dur dur. Dostlarım hafiften su vereceğim civcive. Heh, bakın burada. Kayıptı bu. Oğlum sen ne yapacaksın burada? Yem de yemiyor. Al. Vallahi görmesem hırçın tutacaktı. Oğlum durun, alın civcivimizi, hadi gidin. Benim anlamadım. Şşt, vay. Al al al. Al civcivi git. Bu civciv de ne çok ters duruyor. Lan git git. Vallahi inmesem hırçın götürecekti civciv. Bir daha yapma, tamam mı? Yazık, o küçük. Oyuncak değil.
Bunlar da civcivine bir sahip çıkamıyor arkadaş. Ben gelince nasıl saldırıyorlar? Bak bak. Ha ha ha, bize dikleniyorsun. Dostum ben bu civcive birkaç gün kendim bakacağım ya. Oğlum git lan. Gidin. Gidin. Bak bak bak. Manyak mısınız oğlum? Adamlara bak ya. Yok dostum başka türlü ölecek. Tavuğun altına verdik, o da bakamadı. Ben bari diyorum 2 gün falan kendim buna bakayım da iyice güçlensin, öyle annelerin yanına vereyim. Ölecek gidecek bu. Beni de strese sokuyorlar. Gel götürelim seni. 2-3 gün ben bakayım, iyice güçlen. Tamam mı? Oh, iyi ya, ucuz atlat dostum. Hırçın vallahi götürüyordu. Yazık günah, ölmesin. Blue cheese gel. Gel. Sen ne yapıyorsun sen? Minicik de bir şey. Gel. İyi dostlarım, Badire'yi iyi atlattık. İyi ki fark ettim. Yoksa gidiyordu. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bye bye.